Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyundayız. FIFA Mobile 24 mi 24'tü pardon, 24'teyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bomba haberlerim var. Artı yeni bir hesap açtığım için hesabımı da göstereceğim. 98'lik adamlar var malum. Arkadaşlar bugün video çekmeyecektim. Günlerden Elazığ Spor desem yeridir. Maça gideceğim, Elazığ Spor maça. Eğer 5000 abonede de yavaştan maç vloglarına döneceğiz arkadaşlar. Maçlara gideceğim. Maçlarda video çekeceğim. Size göstereceğim. Arkadaşlar bu maçı da sadece Elazığ Spor şeyinden izleyebiliyorsunuz. Ben stada gideceğim. Arkadaşlar onu bunu geçelim de. İsmim Magma FK. Gördüğünüz gibi. Kulübe şimdi geçeceğim ama ondan önce bomba haberimi hazırlamak istiyorum. Arkadaşlar bomba haberim FIFA Mobile 2024'te lig kuruyoruz. Sizlerle beraber müthiş bir ligimiz olacak. Şampiyonluk olacak, kupa olacak. Şampiyon olanı YouTube kanalımda açıklamalara ekleyeceğim. Artı bir de onun ismiyle story atacağım şampiyon diye. Arkadaşlar eğer girmenin tek bir şartları var. Lige girmenin şartları var. Yorumlara yazın ben katılmak istiyorum. Zaten ben size ulaşırım. Katılmak istiyorum yazın. Abone olun, like atın ve ben de size alayım. Ligimiz en fazla 20 ya da 18 kişilik olacak. Onun da haberini vereyim ama 18 kişi yapacağım gibi duruyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Uzatmadan hemen takımımıza geçelim. Evet, takımımı sayıyorum. Oo, durun pardon. Şuradan hemen Lopez'de sol bek ama sol bek olmaz. Şuraya alırız sol bek. Sağ. Heh. Bu da sanki aynen Morutan varmış. Arkadaşlar hemen kalede Lopez, sağda Trimner, solda Robertson, iki, stoper ikilisi Botman'la Van Dijk, MO 2 MO Gerrard'la Rodri, ilerlerinde Gelono, sağda Haaland, solda Chiesa, ortada da Malen, en yüksek adamımız 98'lik. Bugün öyle bir şey daha açabiliriz. Evet, saate bakıyorum arada sırada da. Arkadaşlar kulüp şeyimiz 85 oldu. Bir yer vardı, orayı yapınca 101'e kadar çıkan bir adam da alabiliyoruz. Al. Aa dur. Bunu alalım bir. Bir şey geldi de aklıma.
Bakalım inşallah. Evet, iki tane de bundan açacağız. Aile bağları. Burada zaten bunlar var. Şurada hayalim bu. Aa, eski kartı bu da. Hırcımın. Neyse arkadaşlar. Hiç uzatmadan ben o yerimi bulsam iyi olur. 101 yeri de vardı. Biz onu açtık mı artık? Şurada da şunu da tamamlayacağız arkadaşlar. Return ödülleri. Bakalım. Yok, burada değil. 97 100. 1000 puanım varmış lan benim. Bunda ne yapabiliyoruz? Kayıt var abi, ben ondan hemen oynamak istiyorum. He. 1400'e bunu açabiliyoruz ve açacağız. Açacağız. Fark ettim onu. 97 100. Bunu açıyoruz hemen. Bunu açacağım. Ama ondan önce birkaç yere de bakalım ne alabiliriz, ne yapabiliriz. Ona da bakalım. Şurada Figo mu gördüm? Evet, Figo'ymuş. Arkadaşlar yeni başladım. Yani yeni hesap desem yeridir. Yeni hesap hatta. Daha dün yeni açtım hesabı. Şuraya da bakalım. İkon günlükleri. Burada da olabilir. Yok, burada değil de. Hepsine bakmak istiyorum. Bir yer bile kaçırmak istemiyorum. Yoksa oradan çıkar. Bir daha bir saat aramayalım. Burada değildi zaten. Burada da bir şey açacaktık. Kahraman güncellemelerine girelim. Arkadaşlar lige girmek istiyorsanız yorum yazın. Artı bir de like atıp abone olacaksınız. Bu ne lan? Bunu daha yeni gördüm. Seçke. Bunu yaparız. Bu da değil. İstedim. Şimdi şuraya kadar geldik. Gizemli transfer olabilir. Yok, bu da değildi. Pardon, buradan Lopez'i aldık. İhtiyacım vardı. 70'lik kalecim vardı. Şu anda onu bulamadık. Neyse arkadaşlar, girip hemen şuradan başlayalım kutulara. Sonra da bir el atıp videonun sonuna gelelim. Burada hemen bu ne, işte bunların içinden ne çıkıyor onu da bakmamız lazım. Ama 97-100 garanti var. Bu ne lan? He, bu büyük ihtimalle böyle şey galiba. Resmin tamamladı mı bir şey veriyor. He, bunu mesela ayarlı birisini tamamladık mı bu? Bakın bu resimleri tamamlamamız lazım. Tamam. Şimdi biz bir tane daha açacağız. Bakalım oradan ne çıkıyor.
300 cevher çıkmaya da biliyor demek. Bir şey olmaz. Çıktık, 97 yüzü de açıp hemen başlayalım maçlara, sonra da bitirelim. Uzun tutmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Siz de zaten güzel bir izlenme yaptığınız için videolarımı. İkinci hafta günlük maç. Bunu ye. Şunu açsaydık bir de çok güzel olurdu. Bakın arkadaşlar, benim buradan nerede lan o? Demek rutin ödüllerde. Arkadaşlar ben buradan şöyle keşke içine bakabilsek. Heh, kayıt istiyorum. Raul olur, Doku olur, Havertz, hepsine o güzel olur. Rashford olur, pardon konuşamadım. Abi bir sürü adam var zaten, ben istiyorum abi bir tane. 100 abi ya. Şuradan ver bir kayıtı. En fazla kayıtı istiyorum. Bastım arkadaşlar. Bismillah. Bastım gitti. Kayıt neredeydi? Gana. Sağ kanat. Atletico. Sıkıntı yok. Iñaki Williams. Nacho Williams olsa daha iyiydi. Nacho muydu? Doğru söylüyorsam Nacho'ydu. Galiba o olsa daha iyiydi. Takaslara bakalım. Hiç takaslara bakmam. 101. Ne istiyor? Bunları verip de çıkmama ihtimali de var. Ondan hiç denemezdim ya. Burada da rentgen şeyi var. Buradan oha, Ronaldo var. Ama açamam ya zaten, istesem de açamam da. Jeton. Tamam, bir şey yokmuş. Başka bir şey kaldı mı? Ben ona bakıyorum. Pazar bile açılmamış. Yani oradan anlarsınız ne olduğunu. Oha. Hemen bundan açabiliriz aslında ama uğraşmamız lazım. Videonun çoğu onunla uğraşmamız lazım. Biraz daha kazansak aslında şunu alırız da. Nico Williams, Ronaldo'lu. Güzel olurdu ama 3S'den basalım. Cenk Tosun gelsin. Başka bir şey istemiyorum. Evet, o da gelmedi. Bakıyoruz, yıldız bileti olmaz. Şu anda çok saçma şeyler var. Bir şuraya gelip bakalım. 100 Vinicius Junior'ı alsak iyi olur abi. Kullanırım.
Bunda galiba pazar falan açılıyor değil mi? Pazar aç, aynen. Bir görev kaldı mı? Tamam, hemen şunu yapıp kadroyu düzenle. Bir daha şunu yap. Oldu mu? Oldu. Evet, pazarı da açtık. Pazarda hemen bakmak istediğim Süper Lig kartları nasıl? Kaç gen var? Willis Junior'ı da aldık, o güzel oldu. 500'ü alalım. 20.000 cevher çok iyi ama kaç görev? 95. Yaparız ya, yaparız. 500 daha aldık. Oha! Bu arada bir tane daha öyle bir kutu açıyoruz. Büyük ihtimalle yani. Kaç? Kaç oldu? 3500. Ögeler 3096 101. Zaten benim açacağım da bu. Hemen şu hafta bir şey vardı. En iyi etkinlik. Yok. Biz bunu açalım. 3000'liği açalım. Abi Ronaldo'yu verirsin. Kart ya da Ronaldo olsa müthiş olur. Bakalım. Bir tane daha var. 74. Evet, geliyor. Arkadaşlar like'ları yapıştırın. Ne çıkacağını tahmin edin. Tabi göremediğiniz için Ronaldo çıksa iyi olur. Bastım. Geldi. İspanya. Sao. Atletico. Hadi lan. Marcos Llorente çıktı ama sağ çok karıştı abi. Sağda ben hangi adamı kullanacağım? Pazara gidelim. Evet, yeni şeyler geldi büyük ihtimalle. Oha. Yani kayıt çıkarsa köşeye döneriz. İsteyen de var zaten. Abi Dumfries. Benim oyuncularım kaç TL? Tivers mesela isteniliyor. 17 milyon. Bak bu isteniyormuş. Sat. Ha bunlar satılamıyor. Çok saçma. İşte en sevdiğim şey. Neyse biz hemen pozisyon, takım, lig. Ligden ben Süper Lig'i seçerim abi.
Oha, Edin Dzeko 99. Immobile 98. Mertens 97. Tadic'in varmış. Tadic çıksa ne güzel olurdu. Abi güzel de ben bir şey merak ettim. Immobile gelmiş de niye Saint-Maximin gelmemiş? Ben bir Fenerbahçeli olarak bunu yargılarım. Yani niye gelmemiş? Saint-Maximin niye yok mesela? 99'luk bir kart var. O da Edin Dzeko. Benim de en sevdiğim oyuncular, alabiliriz. Arkadaşlar yakında parayı biriktirdikten sonra en iyi Süper Lig kadrosunu kuracağız. Ferdi'yi falan da katmıyoruz içine. Ferdi gittiği için. Öneri. Ronaldo'ya bakacağım. Ronaldo. Ligi sıfırla. Filtre. Ronaldo. Ara. 681 milyon ve isteyen de var. Bakın ne kadar isteyen var. Şu kartı bile ne kadar abi. Ya şu kartı bile gelse köşeyi döneriz. Öyle düşünün yani. Neyse arkadaşlar, kulübe girip bir kadroyu güncelleyelim de. Yedekler şimdi sağda. Bakın sağda ya Marcos Llorente ya da Iñaki Williams ama bizim yani mevki uyan da Iñaki Williams. Ama bunları da yedeğe alacağız. Yedeğe alalım. Marcos Llorente. Şunu da alalım. Yedekler deli gibi oldu. 88'i abi kadro bak. Bugün ne çıkardık? Iñaki Williams, Marcos Llorente, Vinicius Junior. Başka ne çıkardık? Aa, Marcos Llorente'yi de buraya aldı. O daha güzel oldu bak. Bu burada gelse iyi. Arkadaşlar takıma şu iki adamımızı getirdik. Güzel oldu. Hemen maça girip maçı da videoyu bitirelim. Canlı etkinlik. Dimis Royce. Teke tek. Ben teke tek oynuyorum hep. Arkadaşlar işte siz de gelirseniz maç yapacağız. Bakın arkadaşlarla karşılaştığıma ödüller. Bu ne lan? Arkadaşlar o değil de yazın gelmek istiyorsanız lige. Yorumlara yazın, like atın. Artı bakalım standımız var mı bizim? Artı bir de like atıp abone olup yorum yazacaksınız. Başka bir şey yok. Sonra da ben aranızdan seçip alacağım lige. Tabii ki 18 yorum gelirse hepinizi alacağım. Ama fazla gelirse 100 tane atıyorum. Ki o kadar da gelmez. Onun aralarından seçeceğim. Şu anda adama göre daha yüksek güçlerimiz.
Hadi bismillah. Bu kadrola almamız lazım bence. Adamın kadrosunu görelim. Bizim en yükseğimiz 98. Adam da en yüksek 93'te. Bu nasıl bir düzenliş? Haaland'ı stopere koymuş yani. Abimizin beyni de bu kadar çalışıyor demek. Arkadaşlar demin bir el oynadım videoyu açmadan. 2-0'dan adamı şeydeydi, görevlerdeydi. 2-0'dan adamı 2-2 yendim. Gerçek adamdı bu arada. Şey değildi yani. Attım pası, atamadım. Sıkıntı yok. Botman. Malen. Aldı sağa Iñaki Williams. Iñaki Williams. Size göre hangi takım daha zor kura seçti? Galatasaray mı, Beşiktaş mı, Fener mi? Bana göre Fener daha zor seçti. Galatasaray en kolayını seçti. Yani kuralların en kolayını Galatasaray seçti. Neyse devam edelim. Adamlar aldı. Chiesa, Haaland, Van Dijk, Malen. Puan sistemi de olacak arkadaşlar. Ben her şeyi ayarlarım. Siz gelin yeter ki. Chiesa aldı. Chiesa vurdu, gol. 26'da 1-0 öndeyiz. Arkadaşlar benim maçlarda video olarak gelebilir. Canlı yayın olarak gelebilir. Haberiniz olsun. Malen. Malen. Koçta Malen. Aldı Malen. Topu attı. Chiesa'ya doğru. Chiesa. Rodri. Aldı topu Rodri. Attı Chiesa'ya. Chiesa olmadı. Marcos Llorente. Iñaki Williams. Oha. Ya bu kadar yani. Çer şu Llorente'yi al. Abi ben Llorente'yi almıştım ama. He, Llorente şey demişti. Malen, Llorente. Llorente aldı Llorente. İşte böyle vuracaksın. Kaleye gitti en azından yani, ona bakar. İçeriye döndü. Van Dijk olmadı. Keşke bizde kalaydı, gelişine vuracaktım. Bundes. Ayakkabı markası gibi bir şey. Bundes. O nasıl bir şey oğlum? Bundes. Arkadaşlar bu arada saat de 4'e geliyor. Van Dijk, Gerrard.
Llorente Malen'e doğru olmadı. Malen'e doğru olmadı. Llorente olmadı. Van Dijk olmadı. Aha adamlar geldi. Ah aldık. Abi 2 atsak rahatlarız. Bir her zaman değişik skordur abi. Son dakikada yiyebilirsin. 2'de de o kadar rahat olmayacaksın. 2'de de adam 89'da atar, 90 artı 5'te atar yener. Benimki gibi. Ben de öyle yendim adamı. Gerrard. Oha. Aha. Ah ah yeme yeme. Kendi kalemize atıyorduk. Haaland Malen. Değişiklik olsun abi ya. Yorulmuşsa. Iñaki Williams çekti topu. Koş. Iñaki çok kötü performans. Harbiden ilk şeyimde değiştirebilirim Iñaki Williams'ı. Ya ilk maça göre çok kötü oynuyor. Attı. Llorente yapma. Yeni gelen kimse iyi oynayamıyor. Takıma alışamadılar. Haaland. Haaland. Chiesa. Chiesa. Ah. Offside'miş zaten. Adamlar da değişiklik yaptı. Haaland yerine Roberto diye bir adam aldı. Okuyamadım. Robert diye bir adam aldılar ama diğer ismini okuyamadım. At. Chiesa. Chiesa direkt. Iñaki sen nasıl vuramadın o topa? Iñaki nasıl oynuyorsun ya? İnsan güzel oynar. Harbiden ben vuruyorum. Iñaki Williams atamıyor. Ya vurmaya basıyorum, vuramıyor adam. Aa, adamlar geldi valla. 1-0. Yiyeceğiz gibime geldi. Son dakikada gol yiyecekmişiz gibime geldi. Atamazsak ama. Tamam bu ataktan sonra biter. Chiesa. Ve maç bitti arkadaşlar. Videoyu da yavaştan bitirelim. Hatta bitsin video. Bir el atabiliriz ya. Bir el daha atalım bitsin. Ben bir el daha atmak istiyorum şu an. 1-0 yendik. Bismillah. Chiesa'la attık golü. Tamam amatörde. Ok. Bir el daha girip videoyu bitirelim daha. Bir el daha girmek istedim. Kim geliyor? Oha. Adamla forvetimiz aynı. Adamın defansı tek bizden iyi. 1-1. Adamla aynı güçteyiz.
Bizim kadromuzda en yüksek 98. İki adamımız var. Adam da o Ronaldo, Borin, Best. Oh. Bu adam bizim içimizden geçecek. Bak görün. Ronaldo'su var, yeter o bize. Adam Best'i falan da almış. Bellingham. Bu eski oyuncu arkadaşlar bu arada, fark ettiyseniz. Bellingham çok eskiden bedava olarak veriliyordu. Şu anda ben eski olmadığım için Bellingham bizde yok. Iñaki Williams hadi iyi oyna bak. Yoksa Vinicius Junior zaten orada. Ne yapıyorsun oğlum? Neyse biraz daha şans verelim bence. Llorente aldı. Chiesa. Atma lan. Oo güzel pasta. Biraz şey yukarı ve biraz daha şey nasıl söyleyeyim? İleri. Hem havadan hem de ileri. Biraz daha iyi olsa daha iyiydi. Malen. Llorente. Lord Rodri'ye nasıl bir pas ya. Yeni gelen kimse iyi oynamıyor şu anda takımda. Kalecinin de eline top gelmediği için onu bilemiyoruz. Iñaki Williams. Helal. Iñaki. Vurmuş gibi. Iñaki. Abi güzel bitirse aslında. Iñaki. Iñaki. Oha. Ha, oradan kaleye bari tutturaydım. Ben dedim direkt oldu da kaleye bile tutturamamış. Hadi beyler. Hummels. Ne oldu lan? O adam bize foul yaptı. O kaydı oğlum. Neyse. Devam edelim. Hakem yine bizim karşımıza. Hadi Llorente. Vur Llorente. Oha. Bizimkiler yeni gelenler bot. Burada olmadı. Chelsea alamadı. Iñaki Williams ortada. Ronaldo aldı. Llorente. Oha. Yediği çalıma bak. Çok güzel bir çalım attı. Yine denedi ama olmadı. Olmaz bir kere. Hadi. Iñaki Williams aldı. Helal. Çek topu. Hop. Aç ortanı. Rodri vur. Oha gole bak. Çok güzel bir gol attık son dakikada ilk yarının. Abi gole bak. Bir daha göster. Çok güzel gol geldi. Sol ayakla adamın kafasından sekti. Adam kendi kalesine atmış. Ben sandım top bir anda falso aldı. Ama öyle olmamış. Malen ileri gitti. 1-0 öndeyiz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi çocuklar. Ama artık Iñaki Williams'ın şansı tükendi abi. Yani asist yapmış olabilir ama oraya bir Vinicius Junior daha iyi olur. Iñaki Williams. Iñaki Williams. Çek topu.
Oha ya, at onu artık, at. Vinicius Junior girdi, iyi ki girdi. Abi, gol atsalardı üzülürdüm, derdim keşke çıkarmayaydım ama artık üzülmüyorum. İyi ki de çıkmış. Şimdi 2 gol yememiz yokmuş son dakikada. Chiesa koş. Oha, iyi paslaştı, çıktı o top. Deneme artık. Robertson. Robertson da ilk kere ayağına top değdi. Çünkü defansa gitmediği için top. Llorente. Llorente sen de takımdan gidebilirsin. Rodri. Llorente'yi vursana. Atarsın. Oha! Dibinden geçti, sıyırdı. Abi ama performansları sevmiyorum artık. Sevmedim yani. Bu performans kötü. Ronaldo yapma Ronaldo. Chiesa. Yapma ya. Malen. Llorente. Vinicius. Llorente'ye. Llorente koş. Oha Llorente, helal olsun. Bak şu golünden sonra seni sevdim. Ya o aradan çıkartıp da ayağını nasıl gol attı? O da şaşırtıcı ama. Gerrard. Vinicius yapma. Iñaki Williams'a kötü dedik, senin hiç ayağına top gelmedi. Atıyorlar, sen kaybediyorsun. Van Dijk. Ona değdi, ona değdi, en son ona değdi. Bize de değmiş olabilir aynen. Son dakikada değdirmiş. Lopez. Van Dijk. Gerrard. Malen'e. Malen sen de hiç bir şey yapamıyorsun kanka, ne yapıyorsun ya? Yerde sürüklendi adam, sana bir şey bile yapmadı. Ah. Heh. Adam Malen'e bir şey yapmadan Malen kendini yere atıyor. Neyse kazandık, netleşti. 2-0. Azsa bile maç bitecek, oyalayacağım maçı. Bitti. Bitirme. Son atak olsun. Helal olsun. Arkadaşlar videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.